Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu dalgalar olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan Çalışma Defteri Fizik 10, yani 10. sınıf Fizik Dalgalar 5. sayı testi olacak arkadaşlar. Eşleştirme 1 ve 2'yi çözüyoruz. Çalışma defterini arkadaşlar her fırsatta söylüyorum, çok beğeniyorum. Tüm testlerini arkadaşlar, tüm sayıların tamamını konu anlatımlı olarak çözüyorum ve bir oynatma listesinde topladım. Buraya linkini koyuyorum oynatma listesini. Bu oynatma listesine tıkladığınızda arkadaşlar tüm testleri sırasıyla bulabilirsiniz. Aynı zamanda kazanım kavrama testleri var biliyorsunuz arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet sitesinde, web sayfasında sürekli güncelleniyor. Bu güncel, en güncel hallerini de yine kanalımda bulabilirsiniz. Buraya linkini koyacağım. Aynı zamanda tekrar testleri var arkadaşlar. Tekrar testlerini de yine kanalımda bulabilirsiniz. Buraya linkini koyacağım. Matematik içinde arkadaşlar mevzu bahis konuştuğumuz tüm testlerin yine konu anlatımı çözümlerini kanalımda bulabilirsiniz. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için sevgili arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı olarak yardımcı olmaya çalışacağım. Amacımız soruların cevabını vermek değil, konunun kavranmasını sağlamaktır arkadaşlar. Türk eğitim sistemine bir nebze de bir katkımız olsa ne mutlu bize. Evet, diyor ki inceden kalına doğru sıralanmış. İnce, kalın, daha kalın. X, Y, Z yayları birbirine eklenerek serbest ve sabit uçlara, sabit ve serbest uçlara bağlanmıştır. X, Y yayında oluşturulan A ve B atmaları. Bakın burada orta kalınlıklarında bir A bir de B atmaları oluşturmuş. Biri sağa biri sola arkadaşlar. İlerleme yönleri şekilde verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen soruların cevaplarını A, B, C, D ile eşleştiriniz. Soruları soruyor, bunları eşleştirin diyor. Arkadaşlar şu serbestle ilgili size bir şey söylemek istiyorum. Sabiti biliyorsunuz zaten bu buraya bağlanmış. Peki bu serbest nasıl ola ki? Yani hayal etmekte güçlük çeken arkadaşlar için söylüyorum. Şurayı bir halka gibi düşünün arkadaşlar. Yayı halkaya bağlamışız. Yüzük gibi bir şey. Burada da bir tel var. Bir tel. Bu telin içinde bu halka yukarı aşağıya hareket edebiliyor arkadaşlar. Şöyle bak. Şöyle bağlamışız. Bu halka yukarı aşağıya hareket edebiliyor. Yani burada söz konusu mevzu bahis konu budur. Yani zihninde tasarlamaya çalıştığında böyle bir şey gelsin aklına. Güzel. Şimdi sorulara geçebilirim. Arkadaşlar hemen şu hatırlatmaları yapalım. Sabit uca gelen bir yansıma nasıldı arkadaşlar? Baş yukarı gelen baş aşağı yansıyor. Serbeste gelen nasıl arkadaşlar? Baş aşağı, baş yukarı gelen yine baş yukarı dönebiliyor. Güzel. İnceden kalınlara gelirken de arkadaşlar kalından inceye gelirken serbest uç gibi, inceden kalına gelirken de sabit uca geliyormuş gibi yansımaları ben kafamda şekillendiriyorum. Ki her zaman neyi söylüyorum sevgili arkadaşlar ben sizlere? Şu hatırlıyor muyum kısımlarını mutlaka okuyun diyorum. Bakın burada zaten bütün konuları anlatıyor. Nasıl yansıdığını, nasıl ilerlediğini. Şimdi okuyalım. A atmasının X yayından yansımış hali.
X'ten yansıma. Sevgili arkadaşlar geldi bak kalından inceye geldi. Ne dedi? Kalından inceye geldiğinde serbest uca gelmişçesine yansıyacaktı. Bu arkadaş böyle geldiyse buradan da yansıması sevgili arkadaşlar, yansıması bu şekilde olacaktır. Bunu nerede görüyorum? C'de görüyorum arkadaşlar. Doğru mudur? Doğrudur. Buna C'yi yapıştırdım. Güzel. Yansıması bu şekilde. A atmasının X yayına iletilenin, bak X yayına iletilmesi olacak. Evet. İletilenin serbest uçtan yansıyanı. Sevgili arkadaşlar şimdi bu arkadaşın bir kısmı böyle yansıdı. İletileni nasıl olacak? Hop, iletileni de bu şekilde olacak. Arkadaşlar şimdi bu atmam benim ilerliyor. Böyle ilerliyor. Serbeste geldi. Bak serbeste nasıldı? Baş yukarı gelen yine baş yukarı yansır arkadaşlar. Yine aynı şekli elde ettim. O da neredeydi? C idi. Bunu yine işaretledim. B atmasının Z yayından yansımış şekli. Güzel. Sevgili arkadaşlar şimdi burada neye bakacağım? B'den gelen Z'den yansımış hali. Bak inceden kalına geliyor. Arkadaşlar inceden kalına gelince sabit uça geliyormuş gibi düşünürüz. Geldi baş yukarı gelen baş aşağı yansıyacaktır. Yani bu şekilde yansıyacaktır. Bunu nerede görüyorum? A'da görüyorum arkadaşlar. A'yı yapıştırıyorum. B atmasının Z yayına iletilenin sabit uçtan yansıma şekli. Arkadaşlar şimdi bu arkadaşın bir kısmı yansıdı, bir kısmı da iletilecek. İletilenler sevgili arkadaşlar her zaman baş yukarıysa baş yukarı, baş aşağıysa zaten baş aşağı iletiliyor. Bir kısmı iletildi, bak bir kısmı da yansıdı. Şimdi bu arkadaş geliyor, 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 baş yukarı geldi. Baş yukarı gelen sabit uçta nasıl yansıyacaktı arkadaşlar? Baş aşağı yansıyacaktı. Şekil olarak baktığımda yine A'daki şekli görüyorum. Burada A'yı yapıştırıyorum. Hop, vakit kaybetmeden 2'ye geçiyorum. Eşleştirme 2. Şimdi sevgili arkadaşlar eşleştirme 2'de de benim söyleyeceklerim şöyle. Nasıl yapıyorum? Şimdi gergin, türdeş bir yay üzerinde şekildeki ilerleme yönleri verilen atmalar oluşturuyor. Bu atmaların aşağıda verilen noktaları karşılaştığında oluşacak bileşke atmaların görünümlerini A, B, C, D ile eşleştiriniz. Şimdi arkadaşlar D var, karesel bir yay. Bak S, R, K, N, T değişik değişik şekillerde. D'nin S ile, R ile, K ile, N ile, T ile üst üste gelmelerinde, bindiklerinde arkadaşlar nasıl, yani karşılaştırdığında dedikleri nasıl davranacaklarını söylüyor. Şimdi ben burada nasıl bir yol izliyorum size onu göstereyim sevgili arkadaşlar.
Şimdi benim gözümde şu arkadaşları gördüğümde üst üste binecekler ya. Şimdi şu kareleri şey yapıyorum ben, numaralandırıyorum. Mesela bir birim 10 olsun. Şimdi bu yukarı olduğu için ben buna artı 10 diyorum. Bakın şu nokta, şu uzunluğu alıyorum, tamam mı? Artı 10 diyorum. Şurası da artı 10 benim için arkadaşlar. Tamam mı? Bir de kritik olabilecek şu ortadan alın. Burası da artı 10 değil mi? Güzel. Şimdi S'ye gel. S ile karşılaştıracağım ben bunu. S'nin arkadaşlar şuradası bak yine 10 birim değil miydi? Evet. Burasına kadar eksi 10. Şurasına kadar 0. Şurasına kadar arkadaşlar tam ortası eksi 5. Bak şimdi gel bunları üst üste bindiklerini. Bu arkadaş buraya gelecek ya şuraya. Heh. Artı 10 ile eksi 10 karşılaştı. Ne olur? 0 olur. Aa, şuraya da şöyle hatta bunları uzatayım. Değil mi? Güzel. Burada teker teker bu şekilleri çizebilirim arkadaşlar. Şuradan gel. Bak karşılaştırdılar. Önce 0 olur. Tam ortaya geldiğimde bak ortası artı 10. Bunun ortası kaç? Eksi 5. Kaç olur arkadaşlar? Artı 5 olur. Güzel. Buraya geldi. Şimdi buraya geldiğimde bakın şu noktası artı 10. Şu noktası 0. Kaç olur? Artı 10 olur. İşte sevgili arkadaşlar benim şeklim karşılaştığında böyle olur. D artı S diyelim buna. Anlaştık. Güzel. Arıyorum. Nerede görüyorum bu arkadaşı? B şıkkında görüyorum. B'yi yapıştırıyorum. Böyle sayılar verince arkadaşlar işin çok kolay. Bak gel buraya R'ye 0, eksi 5 ve eksi 10'u ver. Şimdi bak 10, 10'la şeyi karşılaştık. R'nin altına çizeriz bunu da. Şurayı çok kötü çizmişim. Onu hemen düzelteyim. Çünkü güzel bir şeklimiz olsun. Hop, güzel, harika. Tak tak. Hepsini de altına doğru çizeriz yani. Değil mi? Şurayı 0 kabul ettim. Tamam. Güzel. Arkadaşlar R ile bak 0 10 ile karşılaştı ne olur? Artı 10 olur. Şurayı bir yakaladım önce. Artı 10. Şöyle bir şeklim var. Eksi 5 10 ile karşılaştı. Artı 5. Eksi 10 artı 10 ile karşılaştı 0. Buyur sevgili arkadaşım. Bu arkadaşı da böyle buldum. Bu da D artı R. Böyle yapınca ne kadar kolay oluyor değil mi? D, R. Neredesin sevgili arkadaşım? Ç'desin. Harika. Buna da Ç'yi yapıştırdım. D ile K. D ile K'ya bakalım. D, K. Arkadaşlar dikkat et bak iki tane. Burası eksi 20. Eksi 20.
Tamam olsun. Çok da şey değil. Eksi 20. Bak şurası kritik noktalar oluyorum ya. Eksi 10. Burası da 0. Arkadaşlar eksi 20 ile artı 10 karşılaştı değil mi? Üst üste bindiklerinde. Neyle başlarım? Eksi 10 ile başlarım. Şurası 0 unutma. Eksi 10. Şimdi bak tam ortada, tam ortada sevgili arkadaşlar. Artı 10, eksi 10, 0. Üçüncü noktada artı 10, 0. Ne yaptı? Artı 10 yaptı. Sevgili arkadaşlar şekle bakar mısın? Şunu tamamladı. Gayet enteresan bir şekil. Nerede görüyorum? D'de görüyorum. Bunu da D'yi yapıştırdım. Çok güzel metot değil mi ya? Benim çok hoşuma gidiyor. Ben böyle buldum yani. Arkadaşlar yine yaz. Eksi 20. Ha bunlar sana kalmış. Sen bunları 1'de, 2'de, 3'te ama her bir birime aynı şeyi söyle. Bak eksi 20. Yine şu ortadan aldım. Eksi 15. Şurayı aldım. Eksi 10. Doğru mudur? Doğrudur. Eksi 10 artı 10 ile karşılaştı. Eksi 10. Eksi 15 artı 10 ile karşılaştı. Eksi 5. Doğru mudur arkadaşlar? Doğrudur. Artı 10 eksi 10 ile karşılaştı. 0. Hop, bu arkadaş da şu hali aldı. Buyur sana, bu da bu. Hatta şundan şu şeylerini de çizmekte fayda var. Tamam. Bu arkadaş da böyle oldu. Bunu nerede görüyorum? A'da görüyorum arkadaşlar. Buna da A'yı yapıştırdım. Geldim şu arkadaşa. Yaz. Eksi 10. Eksi 15. Eksi 20. Doğru mudur? Doğrudur. Eksi 10 ile 10 karşılaştı. 0. Eksi 15 ile karşılaştı. Artı 10. Eksi 5. Eksi 20. Eksi 10 artı 10 ile karşılaştı. Eksi 10. Arkadaşlar bu arkadaş da şu hale aldı. Tamam. Güzel. Harika. O da nerede? C'de görüyorum. Buna da C'yi yapıştırdım. Harika. Sevgili arkadaşlar gördüğünüz üzere bu arkadaşları artıları eksileriyle beraber gidince çok kolay şekilde halledebildik. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.